Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Neslihan Atagül'den güzel paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Yorum yazıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımı izlemede kalın.